Günaydın Barış Bey.
Günaydın Serdar. Geldiğin için teşekkürler.
Bir sıkıntım var Barış Bey. Telefonda sesiniz kötü geliyordu.
Nasıl Filya'da durumlar?
Ben de sizinle onu konuşacaktım Barış Bey. Sinan döndü. E artık bana orada ihtiyaç kalmadığını düşünüyorum. Eğer sizin de onayınız olursa Filya'dan ayrılmak istiyorum. Sinan'la gerginiz. Yani hiç karşılaşmamak en iyisi.
Biliyorum. Biliyorum ama gitmeden önce senden son bir şey isteyeceğim.
Buyurun Barış Bey.
Bir şeyler yap. Şu Sinan'ı biraz kışkırt. Üzerine git. Olay çıkarmasını sağla. Bu iyiliği bana yap. Senden başka bir şey istemiyorum. Sonra serbestsin. Ne istiyorsan onu yapabilirsin.
Günaydın millet.
Günaydın.
Hayırdır Cansu? Niye şaşırdın?
Vallahi abi ben gelmezsin sanıyordum.
İşimin başındayım. Olmam gereken yerde. Kolay gelsin.
Sağ ol şef.
Günaydın.
Günaydın.
Oo, keyifler yerinde.
Sinan abi geldi.
Diğer şeften haberi var mı?
Ha. Bilmiyorum. Pelin Hanım söylemiştir canım, vardır. Yok mudur?
Şimdi Serdar şef gelince öğreneceğiz.
Ne olur ya. Ne olur bir gün şu restoranda olaysız geçsin. Ne olur ya.
Sorma. Neyse kolay gelsin.
Sağ ol.
Biliyor sanki ya. Yok yok bilmiyor. Ee, şefim hoş geldin. Geçmiş olsun.
Eyvallah Serkan, sağ ol. Ya Serkan, bizim şu tedarikçiyi arasana. Sosları söylediğimiz. Ee, bak buraya yazdım. Pesto sos, balzamik, barbekü sos, köri sos. Fakat pesto ve köri sos için farklı marka kullan. Öncekinden göndermesin.
Tamam, ben hallediyorum.
Tamamdır.
Günaydın arkadaşlar.
Ne işin var senin bu mutfakta?
Oo Sinan, sen çıktın mı içeriden ya? Geçmiş olsun.
Sana ne işin var dedim.
Ee, işe geldim.
Hemen çık mutfağımdan.
Ya bana teşekkür edeceğine beni kovuyor musun? Ya haberin yok galiba. Ben burada çalışıyorum. Yani aslına bakacak olursak sen benim mutfağımdasın.
Ne diyorsun sen ya?
Sen içeri girip Filya'nın imajını yerle bir ettiğinde pisliğini temizleyen bendim. Pelin Hanım söylemedi mi yoksa?
Şef iyi misin?
Serkan ne diyor bu herif? Nereden buldu Pelin bunu?
Yo bulmadı. Aslında Barış Bey gönderdi.
Ulan yine mi be?
Ya aslında yeni restoran için anlaşmış da işte sen tutuklanınca Pelin Hanım zorda kalmasın diye yollamış.
O herif var ya, bir restoranın başına gelebilecek en kötü şey.
Sen tanıyor muydun onu?
Ciğerini bilirim onun. Onun ruhu kötüdür, ruhu. İş disiplini desen sıfır. Mutfak ahlakı desen sıfır. Yok. Derdi zor milletin ayağını kaydırsın, kötülük yapsın.
E tamam anlat bunları Pelin Hanım'a. Ya böyle birini hayatta tutmaz burada. İşte dediğim gibi yani sen olmadığın için geldi. Ama sen buradasın işte şimdi. Bunları söyle hemen gönderir gerçekten.
Hayır olmaz. Olmaz. O zaman sorun çıkartan ben olurum. Pelin bunu bilmeyecek. Ben bir şekilde halledeceğim.
Yani iyi ama şef.
Aması falan yok Serkan. Pelin bilmeyecek dedim. Bak, sorun çıkartacak ya da Pelin'i üzecek bir şey istemiyorum. Anladın mı? Güzel. Şimdi işimizin başına dönelim.
Nasıl, gelebildin mi kendine? Sen istiyorsan çık. Ben halledeyim buraları.
Gerek yok. Sen işine bak.
Şefim,
Efendim?
paket servis vardı da. Üç porsiyon barbekü soslu piliç, iki porsiyon somon ızgara, bir porsiyon da cevizli fesleğenli tortellini.
Tamam. Yarım saat hazır.
Tamam.
Somonu ben hallederim. Ne de olsa deniz ürünlerinde bir numarayım.
Benim olmadığım mutfakta belki.
İyi, sen bilirsin.
Yani.
Kolay gelsin arkadaşlar. Günaydın. Sinan geldi mi? Geldi. Personelden bile önce geldi. Serdar'la aynı mutfakta. Hı hı. Peki. Bu saate kadarki zararımız kaç bardak, kaç tabak? Sıfır. Yani bir problem yok, çalışıyorlar. Hatta az önce paket servis siparişi geldi. Şimdi onu hazırlıyorlar. Allah Allah.
Hep böyle sakar mısın yoksa sadece bugüne mi özel?
Sen ne kastediyorsun yani? Seni sabote ettiğimi mi söylüyorsun?
Yapmayacağın iş değil Serdar.
Sen bana ne söylediğinin farkında mısın ya? Bu ne küstahlık?
Ne oluyor burada?
Hiç. Paketler hazır Serkan. Necip abiye söyle götürsün.
Sinan Şef biraz önce bana hakaret etti. Herkes de duydu.
Ben bir şey duymadım.
Serdar haklı çocuklar. Sesimi biraz yükselttim. Kusura bakma Serdar'cığım. Ama mutfak gerilimi. Arada olur öyle.
Sizi böyle görmek ne güzel.
Biz zaten eski tanışırız Serdar'la.
Öyle mi? Serdar Şef bana bahsetmemişti.
İşine gelmediğindendir.
Serdar Şef, sizinle dışarıda biraz konuşalım mı? Yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun.
Hayırdır? Gidiyor musun yoksa?
Senin aynı mutfakta çalışacağımı düşünmüyordun herhalde.
Pelin Hanım artık sana ihtiyacımız kalmadığını söyledi değil mi?
Kovulmuşum gibi bir hava yaratma. Zaten buraya yardım için gelmiştim.
O zaman yardımlarınız için teşekkür ederiz Serdar Bey.
Serdar, bu kadar mı çabuk hallettin? Ne oldu? Anlat.
Ya maalesef. Denedim ama sinirleri alınmış gibiydi. Tam Pelin Hanım içeriye girdiğinde üsteledim. Yani normalde boğazıma sarılacak olan adam <laughs> benden özür diledi.
Sinan.
E, mutfakta artık kral gibi bir şey olmuş Barış Bey. Herkes de öyle bir iletişim kurmuş ki kimse toz kondurmuyor Sinan'a.
E tekrar dene. Sinan bu. Bir iki dayanır sonra yine patlar muhakkak.
Artık onun için çok geç Barış Bey. Pelin Hanım artık Filya'ya gelmememi söyledi. Bir mutfakta iki tane şef olmaz dedi.
Pelin. Öyle dedi demek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.